Nasıl bir anne? Ay çok tatlı bir kız.
Bulut, Bulut nerede?
Güzelsin.
Ay Bulut nerede?
Geldi bunu kızım içeride anneciğim.
İçeride içeride, tamam.
Ama ben seni çok seviyorum.
Ben de seviyorum, ben de seviyorum.
Ay benim güzel oğlum. Nasıl güzel benim aşk adamlarım. Ay senin akıllar. Oy benim çok değil mi annem?
Evet.
Annem çok özlem ya. Ya çok sevdim. Dur, korkuyor musun?
Oy sen varsın, korkmuyorum.
Atlamak ister misin? Aşağı. Atla, babacık köye gitti.
Evet, babacık su almaya gitti.
Aferin. Ay kedi kızlar. Evet, öptüm işte ben. Mini bir kuş doğmuş. Hadi açıdan var mı? Çünkü çiş yapamam, tamam mı?
Tamam, çiş yapmak yok.
Evet annem soğuyor. Gerçekten gerçekten. Bulut yiyeceklerdi.
Bulut'u yiyeceklerdi kediler, evet. Ay. Dikkat kızlar.
Biz Bulut'u daha susuyla. Ama buz gibi yok uçta olduğu için.
Kediler çok değil mi anneciğim? Acıkmışlar.
Kediler köyü çok seviyor.
Kediler köyü çok seviyor.
Onlar çok sıcak değil mi anne?
Evet.
Bunu kızım ya. Çok çok tatlı ya. Gerçekten. Gerçekten. Gerçekten annem pek oluyor. Ben bir tane zaten.
Annemin tek oğlu benim.
Sarmış ya anne anne. Minik kuş doğmuş ya. Annem doğmuş. Mini bir kuştan olmuş. Ay, annem hasta olduğu için. Annem çok çok seviyorum ben. Ama ben çok üzüldüm. Annem annem parama. Gitmek ister misin?
Benim güzel oğlum. Benim aşk adamım oğlum. Mavi oğlum. Benim mavi gagalı oğlum.
Çok güzel.
Bir tane oğlum benim. Bir bir.
Nasıl bir öpeyim ben. Öptüm öperim aşk adam adam. Mavi gaga küçük adam mavi. Uş, annem çok hasta mı? İnsan ben. Ne istiyorsun? Ay, dursana. <laughs> Günaydın. Kedi mi?
Kedi mi? Nerede kedi? Dikkat et. Sakın.